İki üniversite arasında kaldım. Sonrasında da Sabancı Üniversitesi'nin ders programının çok daha iyi olduğundan dolayı Sabancı Üniversitesi'ni seçtim. Valla bana şu anda aslında bulundu. Ben şu anda bir title artı zaten firma değişikliği yaptım. Citibank'ta çalışırken şu anda hem title aldım. İşte BNP Paribas Cardif sigortacılık ayağına geçtim. Daha ileride de umuyorum ki yurt dışında Macaristan ya da Belçika'da çalışmayı planlıyorum. Umuyorum ki bu imkanı bulabilirim. Ama şu an için zaten istediğimi aldım. Kısa vadede istediğimi aldım. Ben Sabancı Üniversitesi'nde yapmalarını tavsiye ederim. Bence iyi bir programdı. Bazı eksikleri olmasına rağmen ben bana katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Şu an zaten pandeminin de bitmesiyle bence her şey çok daha iyi olacak. Fiziksel normal olarak dersleri fiziksel olarak işlemek çok daha katkıda bulunacak. Özellikle executive olmak isteyenler bu programı yapmalılar. Çünkü çok fazla katkısı olacak.